Yapamamıştık. Bazılarında da işte program uymamıştı. O yüzden buraya geldiğini duyunca hemen biz de buraya geldik onu dinlemek için. Dediğim gibi yani uzun zamandır dinlemek istediğimiz bir isimdi. Caner hatta benden daha heyecanlı. Çünkü bizim için yani birazcık aslında özel bir anlamı da var. Şimdi Caner olsa belki biraz daha <laughs> detaylı anlatırdı ama biz bu tarz müzikleri çok seviyoruz. Yani hem kültürümüze çok yakın bir müzik olduğu için. Bizim de ilişkimizin ve aşkımızın başladığı zamanlardan da böyle özel bir şey vardır bu tarz müziklerin bizim için. O yüzden bu gece birazcık böyle hani hem arkadaşlarımızla hem de Caner'le böyle birazcık bir felekten bir gece çalalım dedik. Gerçi ben tabii ne kadar dayanabilirim <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Masada uyuya da kalabilirim. Bakalım işte birazcık böyle müziği dinleyip ondan sonra eve geri döneceğim.
Hamileliği soralım efendim, nasıl gidiyor? Zorluklar çekiyor musunuz?
Valla zorlukların olduğu zamanları bitirdim aslında, ilk aylar geçti. Şu anda çok şükür her şey iyi devam ediyor. Zaten ilk aylar aslında birazcık zor oluyor. Şimdi işte işler, güçler, çekimler devam ediyor. Hani son 3 aya girdim bu arada. Tabii son bir ay biraz daha zorladığı için hani şu aralar ne kadar çok şey yaparsam iyidir şeklindeyim. Güzel gidiyor ama genel olarak.
Caner Bey size yardımcı oluyor mu bu konuda peki?
Hangi konuda?
Hamilelikte size destek veriyor mu?
Yani hamilelikte destek veriyor ama ben zaten o kadar hareketli ve böyle o kadar sanki bir şey yokmuş gibi davranıyorum ki böyle bazen anlamıyor. Ben de ara ara böyle ona hatırlatmak durumunda kalıyorum. Benim hamile olduğumu hatırlamıyor değil mi? <laughs> Hani şikayet etmiyorum, bir şey istemiyorum, bir şey aşermiyorum diye hani bu konuyu da unutmayalım diye. Ben ara ara hatırlatıyorum. O yüzden o da tabii ki her konuda olduğu gibi bu konuda da çok yardımcı oluyor.
Bir nar aşermeniz olmuştu aslında. Bir nar krizi yaşanmıştı.
Evet, nar konusunda evdeki stoklarımız her zaman devam ettiği için şükürler olsun bir şeyimiz yok yani sıkıntımız. İşte narlar, meyveler, artık yakında başka meyveler de çıkacak. Bilmiyorum, ben genelde çok meyve yiyorum yani. Turşu falan çok yemiyorum, ekşi yemiyorum.
Hı hı.
Buradan da artık bebeğin cinsiyetiyle ilgili belki ufak bir ipucu çıkabilir ama Vina'da da çok yani daha çok tatlı daha benim canımı çekiyor ekşiye göre.
Kız.
Bakalım sürpriz.
Kız kız çocuğu yani.
Gene bir kız çocuğu.
<laughs>
Tahminleri alıyoruz aynen.
<laughs> Kız.
<laughs> Her seferinde bir tahmin alacağız.
Nar konusunda da efendim galiba eşiniz artık daha nar aldırmaya göndermiyorsunuz beyaz çıktıktan sonra da.
Göndermiyorum, evet. Beyaz çıktıktan sonra ona bu nar şeyini bıraktım. Genelde böyle kendim şey yapıyorum, seçiyorum ve manava gittiğimde de işte şey yapıyorum, bak haftaya da aynı nar olacak değil mi diye. Yani Türkiye'nin dört bir yanından bizim eve nar geliyor böyle. Hepsini böyle araştırıp buluyorum. O yüzden neyse ki nar konusunda bir sıkıntımız yok.
İsim bir düşünceniz oldu mu peki? İsimle ilgili bir karar verdiniz mi?
İsimle ilgili bir düşüncemiz var aslında, böyle karar vermiş de gibiyiz.
Hı hı.
Ama tabii yine çok acele etmek istemiyoruz. Hani yine bebek doğduğu zaman hani onu böyle bir kucağımıza aldığımız zaman herhalde biraz daha iyi hissediliyor böyle şeyler. Ama şu anda kafamızda bir şey var, ikimizin de çok hoşuna giden.
Ama yine de böyle bir hani son ana kadar bir şey yapacağız.
Aslında hamileliğiniz de eğlenceli gidiyor efendim.
Pekiştirsin.
Sosyal medya paylaşımlarını da görüyoruz.
Evet. <laughs>
<laughs> Bunun için yorumlarınız ne olacak? Siz çok eğleniyorsunuz ama gelen yorumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani gelen yorumlar tabii ki herkes kendi fikrine göre bir şey yapıyor, yorum yapıyor. Ama biz işte hani bu süreci elimizden geldiği kadar eğlenceli ve bu işin hani birazcık da komedisini de yapmaya çalışıyoruz. Hatta eğer her şey yoluna giderse bu işin çok daha böyle komedisini farklı bir şekilde yapacağımız bir sürprizimiz de olacak size. Şu anda ona hazırlanıyoruz. Çok yakın bir arkadaşımla beraber. Böyle birazcık ufaktan da bir tüyo vermiş gibi olayım. Yani enerjimizin çok tuttuğu, daha önceden başka projelerde de beraber yer aldığımız ve şu an aynı süreci yaşadığımız bir isimle.
Skeçler başlıyor mu yani?
Yani birazcık öyle çünkü kafamızda böyle sürekli konuşup konuşup güldüğümüz çok fazla konu var. Ya diyoruz bunu biz niye yazıp çekmiyoruz falan. Bakalım şimdi bir yazma aşamasındayız. Çok kısa bir zaman sonra bir sürpriz yapabiliriz. Tabii şimdi bu süreçle ilgili de çok kesin de konuşmamak lazım. Her an ne olacağı belli olmaz ama yani bu böyle hamileliğe böyle farklı bir bakış açısı, farklı bir komedisi var çünkü bunun.
Evet. <laughs>
Yani hayatta her şeyde olduğu gibi konuya ne tarafından bakarsınız öyle görüyorsunuz. Biz genelde böyle işin komedisi, işte eğlenceli tarafı, hani ona yoğunlaşmak istiyoruz.
Bir göbek pozu da verdiniz ki efendim orada yorumlarda da şu sivri göbek de genelde erkek derler ama.
Evet, evet.
<laughs>
Ama işte diyorum ya, Vina'da da öyleydi. Yani Vina'da da öyle olduğu için şu an tamamen bir bilmezlik içerisindeyiz.
Evet.
Ama evet, sivri göbek işte arkadan bakıldığında belli olmuyorsa, ne vardı dur bakayım, burun vardı.
Evet.
Burun yuvarlaklaşırsa işte kız bebek annenin güzelliğini alırmışlar falan.
Evet.
Bilmiyorum ya, bakalım yani bizim için de değişik bir sürpriz öğrenmiyor olmak. Heyecanla bekliyoruz biz de farklı.
Aslında bu öğrenmemeyi neden tercih ettiniz efendim? Ha, onu da soralım. Yani genelde insanlar heyecanlanır bu tarz durumlarda. Hazırlıklar hep ona göre olur ama siz bunu tercih etmediniz. Ya sürpriz olursa?
Zaten sürpriz olacak. Ya ben o konuda şöyle düşünüyorum.
Evet.
Aslında bizim için çok bir şey yok. Çünkü aslında yapılan hazırlıklar daha genel konularla ilgili hazırlıklar. İşte bir tek kıyafette eğer pembe mi mavi mi seçersen durumu var. Ya şu an hani doğduktan sonra da bebek zaten hani o alışverişler yapılabileceği için tabii sevenlerimiz ve ailemiz böyle düşünmüyor.
Evet.
Yine mi bilmeyeceğiz? Yine mi önceden bir şey hazırlayamıyoruz diye. Onlar biraz serzenişteler. Ama ben biraz şey diye düşünüyorum. Yani insan şimdi önceden kız mı erkek mi olduğunu bildiği zaman kafasına çok fazla şey kurabiliyor.
Hı hı.
Hani ne bileyim beklentiler belli bir yöne doğru gidebiliyor. Ama hani doğumdan sonra o bebeği kucağına aldığında aslında onun cinsiyeti senin için hiç önemli olmuyor. Yani o bebeği kucağına aldığın anda kız mı erkek mi oluşu hiçbir şey ifade etmediği için ben birazcık da buna hani odaklanmak istiyorum. Önceden bir beklenti ya da kafamda böyle bazı şeyleri kurup hani ya işte niye öyle oldu, tüh keşke şöyle olsaydı gibi şeyler düşünmek istemiyorum. Öyle bir enerji olsun istemiyorum. Bir de Şimdi günümüzde yani çok her şeyi çok biliyoruz yani. Hani her şey çok hızlı, telefonlar, mesajlar, her şeyi önceden haber veriyoruz. Yani böyle bir bekleme sürecimiz hiçbir zaman yok. Yani her şeyi işte aplikasyondan bakıyoruz, geliyor mu gelmiyor mu, siparişim nerede, uçak şöyle mi oldu, sevdiklerimizle ilgili her şeyi biliyoruz. Birazcık böyle o beklemenin heyecanını yaşamak da benim hoşuma gidiyor. Yani evet, heyecan, yani o bilinmezlik, beklemek, o sürpriz duygusu.
Adrenalin ve heyecanı seven bir çiftsiniz o zaman.
Çünkü dediğim gibi yani bunu şu anda günümüzde yaşayabildiğimiz çok az yer var. O yüzden hazır böyle bir fırsat bulmuşken ben de bunu bu şekilde şey yapıyorum, değerlendiriyorum. Caner de sağ olsun bana okey diyor. Bilmiyorum arkamdan ne diyor. <laughs> O da birazdan gelince onu da ayrı yakalayıp bence bir sıkıştırın bakayım gerçekten.
Evet. Merak ettiğiniz sorular var mı? Sizin soramayıp da bizden sormamızı istediğiniz sorular Caner Bey'e.
Caner'le ilgili mi?
Evet.
Müge nasıl bir hamile şu anda diye soruyor. <laughs> Çünkü arada böyle ben onun yüzünün böyle bir şey olduğunu görüyorum yani.
Düştüğünü görüyorsunuz galiba.
Falan böyle bir oflamalar, bir şeyler oluyor tabii ki. Yani bizim için de tabii ki arada böyle hani kadınların bazı böyle şeylikleri olabiliyor. İşte ben hamileyim, bunu da böyle olmasın falan.
O gelgitleri yaşadınız mı? Durup durup ağlama krizleri.
Yaşıyoruz tabii, yaşamamak mümkün değil. Yani o bir kere şöyle bir şey oluyor. Yani mesela böyle ben durup durup bazen şey yapıyorum. <sighs> Yapıyorum ama hemen böyle ne oldu falan. Ya diyorum bir şey olmadı hani. Ama yani burada o kadar büyük bir kütle var ve o kadar değişik bir his ki hani arada böyle insanın böyle bir <sighs> hani böyle bir nefes alası geliyor. O yüzden hani bizim de kendi içimizde yaşadığımız şey. Hani onlar tamamen hormonlarla alakalı. Öyle komik bir video vardı bu arada bir kızın çektiği.
Evet.
Hormonlar, biz zaten size bunun çok küçük bir kısmını yansıtıyoruz <laughs> diye. Ben de Caner'e bunu söylüyorum yani. Ben gerçekten hani şu an çok küçük bir kısmını sana yansıtıyorum. Biz zaten genelde her şeyi içimizde yaşıyoruz. Yani tabii ki hormonlardan dolayı böyle bir gitgeller oluyor yani o ağlama şeyleri.
Hiç hormonların arkasına saklandığınız bir durumda oldu mu?
Yani hormonların arkasında saklandığım bir durum yani ara ara oluyor tabii. Niye saklanmayayım ki? <laughs> Hazır 9 ay böyle bir süreç varken <laughs> birazcık da böyle bunun işte o tatlı şeyini, çekişmesini de yaşamak gerekiyor.
Hı hı.
Arada da işte diyorum yani erkeklere bunu birazcık hatırlatmak da gerekiyor. Çünkü şimdi ben de biraz hani yapım gereği her şeyi işte ben yaparım, ederim tarzında bir insan olduğum için diyorum ki aman belki benim hamile olduğumu unutur maazallah.
Hı hı.
<laughs> Arada böyle birazcık bir şey yapayım ki söyleneyim ki hatırlasın bunu diye. Arada böyle işte ufak tatlı çekişmeler oluyor tabii ki.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Tamamdır, çok
Bir
Çok sağ olun.
teşekkürler size de.
görüntü alalım. Pardon, bozmayın.